Evet, değmeyecek şekilde.
Deminkinin aynısı değil mi? Çekmeye gerek yok.
Evet. Bakın bu konu, bakın arkadaşlar.
İşlem üzerinde aracın hangi yakıt aldığı falan onları falan biz belirliyoruz mu?
Bir dakika, bir sırayla gidelim. Şu depo kapağının kapatılıp açılması, yani şu test çok önemli. Çipi takmadan önce mutlaka bu testi yapmak zorundasınız. Hiçbir şekilde kapak kapatılıp açılırken çipe değmemesi lazım.
Bunun da aynı şekilde e, depo boğazının da engel olmaması lazım. Takacağımız yere. Yani bu açılıp kapanırken bizim cihazımıza sürtmemesi, engel olmaması lazım.
Evet.
İkisinin birbiriyle çakışmaması lazım yani.
Burada da en doğru yerin şurası olduğunu düşünüyoruz. Buraya çip montajını gerçekleştireceğiz şimdi.
Bu araç çıkacak abi. Onunla yer değiştirelim yanındakiyle o şekilde yapalım.
Evet, evet.
Farklı farklı araçları montaj yapıyoruz. Çoklu montaj yaparken e, bu ziyan olmasını istiyorsak yapıştırma işlemini en sona bırakacağız. Önce çipi takacağız, okutacağız.
Anladım. En son yap.
Sonraki araca geçeceğiz. En son baştan dönüp yapıştırma işlemlerini tek tek yapacağız. Bu donmasını istiyorsak.
Yeteri kadar uç gönderiyorlar mı?
Tabii yani yeteri kadar uç gönderiyorlardır. O konuda kaç tane gönderiyorlar bayiler, o konuda benim bilgim yok.
Hmm.
Ama çöp oldu.
Niye?
Sen böyle gel şey Aytaç şey İsmail gel böyle gel. Böyle gel. Böyle. Sen böyle gel.
Sedat nerede ya? Sedat ıslak mendil getirsene.
Yok yok gerek yok gerek yok.
Yok mu? Eyvallah.
Hepsini halledeceğim.
Oğlum kazak kapağı var lan.
Yani bir şeyler yiyebiliriz.
Kimin bu?
Yok oğlum onlar. Siz telefoncu musunuz ya? Telefoncular saniyeli kullanıyor.
Ömrümün yarısı. Kalpakların içinde geçince.
Profesyonel yapacaksınız. Şey şey o. Eee epoksi o. Epoksi
Peki şimdi bir şey soracağım. Yana taktığımız için kapağın tecrübesini nasıl yapacağız?
Evet, göstereceğim. Bu kapakta çıkıntı bu.
Bir ok yönü var. Ok yönü fark ediyor mu?
Buraya takmayacaksak burada hiçbir çıkıntı yok.
Tamam.
Yani benim elimde şöyle e, zayi çipler var. Ben böyle deniyorum. Bunu buraya işaret koyuyorum. Bakıyorum bu burayı itiyor mu, itmiyor mu? O şekilde kontrol ediyorum. Yani gözle az çok e, tahmin edilebilecek, kestirilebilecek bir şey. Hemen çip getirelim. Cihaz burada. Şöyle çip getireyim.
Aracın sahibi nerede?
Bir fikrim yok. Araç kimin? Hı? Araç. Yok ben kaydetmeyeceğim artık. Gerek var mı? Ha. Yok.
Üyelik bilgisi falan girmiyor.
Gidiyorsun. Şey, mail adresine gelmiş olan şeyler var, şifreler var, onlara gireceksin. Program şifresi ama. Yok o başka. Bu ayrı. Bu sana geliyor şahsi olarak. Mail adresine.
Gelmezse ben yaparım, merak etme. Tabii öğrenelim. Koddan yüksek. <laughs> Bu kadar derken başlanmaz mesai.
Kalmış.
Kaç saniye çıkmışım bir de o oldu şimdi tam oldu.
Bana oradan müsaade abi.
Ne kadar güvenilir bir firma olduğumuzu anla yani.
O, o, o tırı sen çok kıracaksın. İyi bak. Bak senin de hayatın. Şeysiz, şeysiz. Hem azimlik var hem orantısızlık var sende.
Serhat, bunu yaparken bir B M W falan çizersek beni arama sakın bir daha.
Ben de buradan daha müşteri televizyonun arkasından çıkarıyor ya.
Muhtemelen bayağı sınır dışında olurum, haberin olsun. Hani böyle matkap kırıldı.
Ondan benim üstüne böyle de olabilir. Yerine turka yani biri alacağım. Yani yüz üç yüz olmuş. Turka yazıyor.
Birazcık da yakınlaştırabilirim.
Çivi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Zaten bu işler böyle olur. Bir süre sonra buraya bildiğim böyle şey haline gelir oraya. Ama yapıştır git oluyor.
Çivi, çivinin ucuyla tık vurdum. Plastik. Bazen de kırabilir.
Adıyaman bayisi.
Yaşar abi. Sen şunu telefonla da ben görüşürüz.
Kod mu gerekiyor? Ne gerekiyor?
Yok. Cem Bey gerekiyor. Bekleyelim.
Cem Bey şu anda lansmanda.
Cem Bey, sizdeki mikserlerden bir tane alabilir miyim?
Sosyal anksiyeten varsa söyle.
Rica ederim. Biraz takıldık ama istiyorsan baştan da alabiliriz.
Herkes de bol. Anksiyete deyince böyle bir dönüp bakası geliyor herkesin.
Devam edelim.
Sosyalini falan geçtik. Her çeşidi var yani. Onları tek kullandım.
Nereden bilemez böyle? Biz ilk Aras Kargo'yla başladık. Aras Kargo'nun.
Not yardım edeyim mi sana?
Yok, bana yardımcı bir şey yok abi. Ben şu an montajını tamamlayacağım.
Oradaydım da bir şeyler alıyor veriyor sürekli.
Ben de çünkü.
Sen bir dakika hareket etmeden ben şuraya alayım. Herkes görsün. O kadar zor çıkarttım ki korktum yani.
Biraz zor çıkıyor, evet.
O öne, önem önem gerektiriyor.
Telefonu.
Ve hassas da aynı zamanda. Dikkat etmek gerekiyor.
Kimin teknik açıdan zarureti nedir acaba? Tutuyor. Yok. Tutması değil o bence.
Şu pil mi?
Hı hı.
Tabii tutuyor.
Tutması için mi sadece bu?
Biz yapışkanı ortalıyoruz, o tutuyor.
Matbaacıda kaşe yapar, öyle bakarsın.
Madem.